Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan Challenger serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçen el kaybettik. İlk lose'umuzu aldık. Şu anda maçımıza geçtik ve hatta 2 skor verdik. Bir tane de kill aldık. Karşımızda Rumble var. Camille oynuyoruz bu el. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bir tık. Oo, gel bakayım döveyim seni. Bir tık zor bir maç. Draft'ı bence rakibin bayağı iyi. Bir de bizim Miss Fortune'u ben beğenmedim. Yani adam gitti öldü, bir de boş boş konuşuyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle bir W çakayım ben sana. Bir de gel bakayım. Ben bunu döverim bu arada. Flash attı ama. Yok, kaçtı ya. Bundan çıkmaz bir şey. TP atarsa B atıp TP atar diye düşünüyorum. Muhtemelen de öyle yapacak. <gasps> Ne yapıyorum lan ben? Hani niye böyle bir şey yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Abi geçen el o kadar tilt oldum ki hala onun etkisindeyim bu arada ya. Bu elde Miss Fortune'a tilt oldum. Bak adam gitti bir level'da öldüler. Aha, ben bunu keserim. Ama ultim yok gerçi. Çok kite'lıyor ya lavuk. O E'sinin şeyini yememek lazım. Ne yapıyor oğlum? Beni kesebilir. Ananı. Gene öldük. Ah, acayip geriye düştük. Çok saçma oynadık genel olarak. Acayip stomp yiyeceğimiz bir maç olacağını da düşünüyorum bu el. Hani böyle karşılık veremeden muhtemelen lose gelecek. Zor bir maç. Hani keyif de almadım. Bu el çok kötü başladık ya var ya. Hani normalde şu challenge olmasa şu an videoyu kapardım yani gerçekten. Yani şu bot lane tutun, benim playlerim tutun. Direkt tilt bir maç başladık ya. Acayip kötü bir başlangıç yaptık yani. Oğlum bu ne anasını satayım Allah için ya. Bu ne oğlum, damage'e bak ya. Aga adamın bir tane şu item'ı var ya. Bir tane ya. Bu damage normal mi oğlum ya? Oo, ben bu eli yani bu el atmaya utanıyorum yani. Yani şu an gerçekten amacımız video sıfırdan challenger vesaire bir şey olmasa şu an videoyu kapamıştım yani. Gerçekten bu kadar kötü oynanmaz ya. Kendim için bahsediyorum. Bu nasıl bir play oğlum? Anasının gözü yani. Bu mesela beklenmeyecek bir şey. Bunu nereden bekleyeyim ben bunu oğlum anasını? Adamlar dive bekliyor bana da. Bismillah. Yani şu an burada olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu adam lane'i itmeden gitmez. Yani şu anda hiçbir şey yapamam. Tamamen şey başladık. Geçen sezondan çok daha iyi olmuş AP'ler. Biliyordum bu arada burada olduğunu da. Yani bu kadar güçlü olmaması lazım AP karakterlerin ya. Kanka sen de Allah için bir işe yara. Gel şuraya move at, dive yiyeceğim ya.
Ya şu mal jungle'lar da geliyor bak bak. Adam rakip jungle'a bak, bizimkine bak anasını. Şu kaybettiğim wave'e baksana. Adam hala buradaysa çıkacağım oyundan ha. Hala burada. Kanka yürüsene şuraya. Şu şeye denemek istiyorum. Bir Rumble'a deneyeceğim. Yok.
Killing spree.
Abi Viego'ya çok sinir oldum ya. Full can adam niye move atmadı hiç anlayamadım.
Enemy has been slain.
Yani kestiler de hiç zerre umurumda değil.
An enemy has been slain.
Şu an acayip tilt başladım ya. İlk defa bir videoda bu kadar kötü başladık.
Has been slain.
Çok pis tilt oldum şu an. İlk defa böyle bir şey oluyor ya şu an. 0-4 başladık. Nasıl devam edeceğiz bakalım.
Killing spree.
Çok tilt başladım. Kazanıp kaybetmek değil olay şu an ya. Şu an tamamen tilt başladım maça. Yani 0-4 oynuyorum ve tamamen kendi hatam. Yani başka hiçbir şey değil. Buradan Viego'ya falan suç atmayacağım. Tamamıyla kendi mekanik hatalarım. Yani gereksiz gereksiz girdim gene. Kimseye suç atmaya gerek yok. Bizim hatamız. 0-4 başlıyorduk. Karakter de çok güçlü oğlum ya. 6 level şu an adam. Hani ben bu el nasıl bir şey işe yarayacağımı düşünüyorum yani. Adam baksana Liandry'i bitirecek şu an. Çok zor. Çok zor benim bu el hakkımın olması birazcık uzun sürecek. Neyse yapacak bir şey yok. İyi, her zaman iyi oynayamayız zaten de. Yapacak bir şey yok aga. Biz gene elimizden geleni yapalım. Chat vesaire atmaya gerek yok. Kazanmak da var, kaybetmek de. Çok kötü başladık. Vallahi moralim bozuldu. Ne yalan söyleyeyim. Baya kötü oynadık şu ana kadar. Attığımız her şey yanlış anasını şu an. Adam 7 level bir de ya. Gank de yemez şu an. Vision'ları falan da var. Zaten Viego'nun gerçi bana gelme gibi bir derdi yok da. Zor olacak benim için laning. Yani şu an mesela adamı gittiğim zaman Q atacağı için adama da yaklaşamıyorum da. Bir tane vuralım. Oğlum damage'im 0 lan. Gel keselim bunu ya. Çok şey yapabileceğini sanmıyorum. Ama direkt yürümemesi lazımdı. Bak burada benim E yokken adamın move atmaması lazımdı. Şu an kendini belli etti boş yere. Totem mi kanka burası?
An enemy has been slain.
An ally has been slain.
Muhtemelen kestik bu arada bunu. Yani ben ölmem inşallah. Keser değil mi?
Killing spree.
Ha. Gel itelim buraya gel. İtemem oğlum, damage'im bir halta yaramıyorum şu an. Şu an kendimi bot gibi hissediyorum. Yani bir YouTuber düşünün. 0-4 oynadığı maçı atıyor ya. Böyle bir şey yok.
Rampage.
Yok ya bu el.
Shut down.
Yani ciddi şekilde tips var mı lan bunun? Böyle gerçekten ciddi diyorum. Çok kötü oynuyorum. Bu eli harbiden utanıyorum yani. <laughs> Böyle bir play gerçekten yok yani ya. Böyle bir oynayış yok kanka. Böyle bir, bu ne ya nasıl yani? Böyle bir oyunu ben bu oyunu bir de atıyorum işte. Öyle bir kötülük var. Çünkü hani her şeyi atacağız dedik. Win loss fark etmez, tüm maçları atacağız da bu el vallahi ya. Maçı atarken bile şeyim anasını, böyle bir play yok. Kendimden şeyim ya. Bu sefer takım yapacak bir şey yok. Takım hakkında hiçbir şey demeyeceğim bu el. Tamamen kendim yani. Bu el böyle bir kötü oynanmaz. Kanka ultim yok ama keser miyiz ki onu ya? Keseriz gibi lan. Kanka lütfen vur.
Slain an enemy.
Şu an şey beni bir tık toplattı. Burada hani Jarvan beni çok geri düşürmüştü. Bizim adam da geldi bir tık toplatmaya yardım ediyor. Bir tur daha gelse belki top çok daha rahat olacağım. Ama o da bir tur daha gelmez adama. Benle mi uğraşacak anasını? TP'si yoksa burayı... Ananı ya. Daha da geleceğini çok düşünmüyorum bizim adamın. Burayı itecek ya. O kötü oldu. Sihirçen de almak istemiyorum. Adam tek AP ya. Hani alsak da oğlum adam Liandry'i bitirdi ya. Biz bu adama ne yapacağız hiç bilmiyorum laning'de. Birazcık tepe açılmak lazım. Adam böyle gitse bir yerlere falan. Bir botu izleyelim bakalım bot kazanacak mı? Hiç sanmıyorum gerçi kaybettiler orayı. Oo, ben Nautilus'u unuttum ama. Gene kaybettiler ki. Oğlum bir şey diyeceğim. Bizim MF çok vuruyor lan.
An ally has been slain.
Bence fight'ı kötü oynadılar bu arada. MF'de çok fazla damage var çünkü. Bir tane vurayım.
Rampage.
Bir tane can çalalım. Adam bana şey yapmıyor. Sadece lane gitmeye uğraşıyor da.
An enemy has been slain.
Vex fena değil. Vex birini kesti oradan.
Shut down.
Oo, Vex de öldü galiba. Vex de ölecek. Sıkıntılı iş. Ora biraz sıkıntı. Adam çok fazla damage atıyor şu an. Yaklaşamayacağız minyona ya. Çok da yapacak bir şey yok şu an. Adam direkt beni darlıyor. Bir hatamıza direkt kesecek bizi.
Şu karakterin saçmalığına bak ya. Şu Tahm Kench'in. Adam direkt laning'i ittiği için hani kule altı sadece bekliyorum. Yapacak hiçbir şey yok benim için yani bu el. Birazcık açılmam lazım. Şu bir tane vurayım en azından. Adamı dövebildiğim kadar dövmem lazım. Tamam, o bizi dövüyor gerçi genel olarak. Bir tur daha gank gelse, şu üçlü kuvvet bitse en azından adamı belki birazcık şey yaparım da.
An enemy has been slain.
Bakalım takım bir anda kazanmaya başladı garip şekilde. Oo, şu an ulti yiyeceğiz. Ay ananı ya.
You have been slain.
Dedim belki pasifi masifi alırım da. Yok, adam çarına hakim ya. Bir de ben çok kötüyüm bu el. Bu el gerçekten hani bayağı kötüydü bu el. Çok uzun süredir bu kadar kötü oynamamıştım hatta. Hani bu eli atmak istemiyorum ya. Aga bu eli atmak istemiyorum ben. İki kişi buraya move atıyor ama yakalayamayacaklar ya. Zor. Hani ciddi şekilde bu eli atmak istemiyorum aga. Dene de anti. Yani şu maçı, ah niye böyle bir seri var ya. Ya kazanır mıyız, kaybeder miyiz pek bilmiyorum ama çok atasım yok şu maçı. Ama neyse, en azından elo yükselmiş biraz, onu anladık. Birazcık daha kendimizi geliştirmemiz lazım. Bir de uzun süredir adam gibi maç atmayınca insan ister istemez şey oluyor. 6 tane kurtçumuz var bu arada, bayağı iyi o. Hani olur da işe yaramaya başlarsak direkt şey yaparız. Sonra bir tur daha gitsek aslında var ya, çok iyi olur. İşe yaramaya başlarsak
An ally has been slain.
split'te falan bayağı iyiyiz. Şu an botu dörtlediler galiba. Maşallah. Buradan first tower alır mı bu? Bunu direkt keseriz ya. Sen buradan git Viego, ben buradan gideyim, keselim bunu. Ya bir şey yapamaz bana, o kadar değil ya. Kesti kesti ama. Ultisi yok ama neyse, tamam, sıkıntı yok.
An enemy has been slain.
Flash atmış bizimki. Buradan first tower'ı sanırım ben alacağım. Şöyle bir laning'de bile first tower aldık. Viego sayesinde, başka bir şey değil. Güzel, bu benim için iyi oldu. Hem first tower aldırdı bana. Hem de birazcık ekstra kaynak almış olduk. Viego sayesinde birazcık oyuna tutunmaya çalışıyorum. Hani Viego değil de şu an farklı bir beni ignorelasaydı eğer çok büyük sıkıntıydı bu maç.
Your team has destroyed a turret.
Viego şu an sağ olsun valla yardım ediyor bize herif. Valla şu an tamamıyla Viego'dayız bence. Hani şu an bu wave'i şuraya vurabiliyorsam sırf Viego. Ama hala damage'im yok ya, sıfır. Şuna da bir move atalım bakalım. Adam bize çok yardım etti. Burada Viego bayağı önde oyunun.
Shut down.
Ah tamam, çık çık, Rumble var, gerek yok. Oo, çık çık çık, gerek yok hiç. Rumble'ın damage'e baksana. Ya, hiç gerek yok buraya gibi. Bizim Miss Fortune nereye kaçıyor tam olarak anlamadım ama öldü orada o. Kaçamaz, imkanı yok da.
Ally has been slain.
Ben biraz split'e gitmek istiyorum. Benden çok bir şey çıkmaz gibi bu el. Hani biraz güçlenmem lazım. O kadar güçlenene kadar split atacağız yani en azından. Yani 2 level diff yedik şu an. Bakalım. Şu an bu arada Rumble bana karşı çok güçlü. Diğerleri değil ya. Hani şunları bunları keseriz yani. Geliyorum. Keselim hatta onu. Yok yok, bunlar bana o kadar bir şey yapamaz. Şu an hani canım azaldı azaldı da ben şu an rahat oynuyorum. Niye wave'ler alıyor lan? Her şeyi aldım yandan. Allah'tan şu Tahm Kench jungle değilmiş ha. Bu adam bize %100 gelmezmiş. Güzel. Şu an aldığımız bir kaynak daha bizim için iyi oldu. Buradan bir kule de alacağız inşallah. Güzel güzel. Topladık oyuna da. 6 tane kurtçuk var zaten. Rahatız ya şu anlık. Yani bayağı topladık. O 6 kurtçukla beraber o Miss Fortune solo kill attı Rumble'a.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Rumble zaten yakıncılara karşı iyi de. Solo kill nasıl yedi bilmiyorum. Miss Fortune flash falan da yok. Nasıl yedi lan solo kill? Ben bunu keserim bu arada. Ben sadece Rumble'a karşı güçsüzüm.
You have slain an enemy.
Ops.
You have been slain.
Ah be. Neyse neyse, en azından gücümüzü toplamışız, onun farkındayız. Rumble'ın ölmesi çok troll ya.
Your team has destroyed a turret.
O nasıl o kadar güçlüyken ölüyor ki? Ama videonun başına şey yazayım evde utanmadan. 0-4'ten nasıl geri dönülür? Yazayım mı öylesine? Yazalım yani, olacak, ne kaybedeceğiz. Yani hala geri dönemedik bu arada ama şu an daha iyiyiz. Şu an iyiyiz yani, fena değiliz. Durumumuz da iyi. Rumble çok güçlü sadece, lavuk. Çok güçlü yani. Kestiler bu arada onlara. Bizim Jarvan bana o kadar geldi dedim herhalde iyi oynuyor da muhtemelen Rumble yönetti onu diye düşünüyorum.
Enemy has been slain.
Yoksa Jarvan bayağı kötü oynuyormuş. Drake öncesi gitti, harekete bak. Saçma yani. Ama oradan birilerini kesseler var ya, direkt şunu alırım ha.
Shut down.
Burada Hextech şeyi varken sıkıntı. Ölmeleri ya. Dur bakayım. Adamlar şimdi şey yapacak. Ay.
An ally has been slain.
Öldük mü ya? Ananı satayım.
You have been slain.
Bizimkiler kesti bir kişiyi ama ben gene öldüm. Ben çok intliyorum. Ben hala intliyorum. Şu eli atmak istemiyorum ya. Tahm Kench'e bak. Şeyi yakaladı orada. Nautilus'u yakaladı. Ama Tahm Kench bu arada oyalar ha. Bak onu stunlayıp W ile çıkıyormuş bir de. Ha, yöne geldi. Yöne gelmeseydi çıkardı bence. Şuradan Hydra'yı bitireceğim. Level'ımız çok geri kaldı bizim. Adam o hani o Jarvan bize o kadar şey kaybettirdi ki. Buraya tip atacağım bu arada direkt.
Killing spree.
Çok da gerek yokmuş sanki de. Dedim belki oynarlar. Adamın tek başına şey yapacağını çok düşünmedim. Ama biri var lan burada. Güzel, bizim için gene iyi oldu. Yani benim için değil de takım için iyi oldu. Level'ımızı biraz kasmamız lazım. Level dışında gayet iyiyiz aga. Şurası totemli bu arada. Yone'yi birebir de keserim aslında da. Az önce yanlış oynadık bence. Hani o kuleden hit mit yememesi saçmaydı. Ne yapıyorsun oğlum? Ya ay anasını TP attı ya. Yetişir ki. Kanka bu ne oğlum? Slow'a bak lan. Bir şey diyeceğim, bu neyden kaynaklı bu yediğim slow? Bak slow olarak göstermiyor ama o nasıl bir slow oğlum?
An ally has been slain.
Yürüyemedim ki. Bakın şu eli yani hani 3-8 oynayıp videoya atıyoruz ya bir de. Utanıyorum vallahi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Has been slain.
Yani her zaman kim her zaman iyi oynar oğlum? Faker'ından tutun, Chovy'sinden herkes hata yapar arkadaşlar. Yani tam bu kadar kötü oynamayabilirler ama hatasız kul yoktur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra bakın bu videodan sonra kimseye arkadaşlar kötü oynadığı için flame atmayacağım.
Ally has been slain.
Bu son videoydu. Flame attığımız. Yani bundan sonraki videolarda artık kimseye flame atmayacağım. Dur onu bir yakalar. Şş, sessiz sessiz. Bak belki adam vardır ama oy öldük. Oğlum ben intliyorum ya.
You have been
Aga hani videolarda flame atıyorum ya bak beyinsize bak düşünmeden oynuyor diye. Şu an o beyinsiz benim. Kendime de flame atıyorum yani sıkıntı yok.
An enemy has been slain.
Beyinsiz. Şu an mesela biz de beyinsiz gibi oynuyoruz. O TP kim attı lan?
Double kill.
Kesin onu da. Bu da beyinsiz. <laughs> Evet şaka yapıyorum. Bundan sonra kimseye flame yok arkadaşlar. Ama bu arada Vex'in build'i ne lan? Niye bu kadar kırılgan Vex?
Triple kill.
Bizim Tahm Kench hariç herkes kırılgan.
Enemy killing spree.
Tahm Kench de kırılgan ki baksana.
An enemy has been slain.
Rumble fena deşiyor herkesi.
Enemy killing spree.
Rumble mı oynasam oğlum, çok güçlü lan. Rumble'a bence buff falan gelmiş. Çünkü bak karakterin mantığı ne biliyor musunuz? E'yi attıktan sonra hayvan gibi bir slow veriyor. Yani çok absürt bir slow. Acayip yani. Hani Nasus W'su gibi. O kadar acayip bir slow veriyor. 3-9 oynuyoruz ya. Şaka gibi anasını. Biz bir de Challenger olacağız değil mi? Hiç vision yok ya buralarda. O sıkıntılı iş. Ejderi bir dakika falan var. Yani çok açılmak da istemiyorum. Direkt kapanıyorlar üstümüze. O yüzden sıkıntılı bir maç ya. Hani önde almadığımız için. Level'da falan bir tık yakaladık milleti de. Aa bak şunu keselim bence, gel. Ben şu an solo kill atamam buna da. Kaçtı mı lan? Aa, E atmış.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Fight'ı kazanmış lan bizimkiler. Nasıl, ne oldu bilmiyorum orada ama bizimkiler maç kazanmış.
Double kill.
Çok sattı lan rakip. %100 Drake'e gidecekler buradan. Ben buradan bir tur itmek istiyorum. Rumble gelmezse en azından kuleyi açarız. Gelirse de en azından Drake'i alırız. TP'si yok çünkü onun. O Nash'e gelmiş herif. İnşallah kaptırmayız Nash'i. Ben gitmiyorum ya. İnşallah alırlar. <laughs> Hiç bakmak istemiyorum. Korkuyorum bakmaya.
Enemy rampage.
Eyvah.
Shut
Ben şu an mesela yaptım bence gene troll de. Bana %100 flame atıyordur takım bu arada. Ben şu an bu maç cidden çok saçma oynuyorum. Çok.
Your team has destroyed a turret.
Yani gerçekten biliyorum bunu. Hani berbat oynuyoruz. Bence bu el hak etmiyorum da kazanmayı, ne yalan söyleyeyim. Hop, çıkalım seriden buradan. Yani şu el hiçbir şey demeyeceğim. Bu eli sadece oynayıp gideceğim ya. Bu el hakkında yorum yapmayacağım. Ama dediğim gibi bundan sonra kimseye flame atmıyorum hocam. Herkes kötü oynayabilirmiş. Belki bana denk gelenler de belki kötü oynuyor. O maç kötü oynamıştır. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yanlış yaptık zamanında.
Shut down.
Flame atmayacaksın hocam kimseye. Belki o attığım flame'lerin ahı çıktı bu maç. Aha, Rumble indi oraya. Sığır falan diyorum. Ya şaka yapıyorum. Gel bakayım.
You have slain an enemy.
Yani şu an ooo. Yone gelmeseydi açardım bu arada. Hiç acımazdım. Buradan Sterak falan alasım var da.
Rampage.
Yone bana geldi. Bizimkiler de burayı kesti. Güzel. Yone'yi en azından bak üstümüze çektiğimizde bizimkiler buradan bir şey almış oldu kaynak. Bizim Viego bu arada fena oynamıyor ha.
Your team has destroyed a turret.
Güzel. Ben bir B atmam lazım. 3000 altınım oldu. Sterak alacağım buradan. Eyvah, orası sıkıntılı. Vallahi garip şekilde kazanıyoruz ama hak etmedim. Vallahi hak etmedik. Orası sıkıntı. Bana niye attın oğlum ultiyi?
Down.
Ya lavuk bana atacağını hiç düşünmedim ultiyi ya. Belki de o yüzden attı. Burası kaybettik yani burayı. Verecek görev yok. Sıkıntı yok da. Keser mi lan onu?
Ally has been slain.
Ha, Vex birini kesti. Katliam verdik. Biter mi maç? 25 saniye. Bitmez muhtemelen. Yani burası denenmeyebilirdi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu el gerçekten kötü oynadık. Hani valla bayağı kötü oynadık. Death Dance de alınabilir de şu şey çok şey ya, boş ver. Death Dance'e gerek yok. Rumble yakıyor zaten. Bu el bayağı kötü oynadık ama dediğim gibi bu elden sonra zaten gerçekten millete flame atmayacağım artık.
Your turret has been destroyed.
Herkes robot değil. Herkes kötü oynayabilirmiş. Yani boş yapmışız zamanında muhtemelen.
Has been destroyed.
Yani herkes insan oğlum.
An enemy has been slain.
Şey değil, bak şimdi atarsa skill slow'a bak yiyeceğim. Gel lan buraya. Yat aşağı. Herkes kötü oynayabilir aga. Hani herkesin günün olmayabilir. Adam kafa dağıtmaya girmiş olabilir. Tam solo queue kafa dağıtmak için değil de. Yani yapacak bir şey yok. Herkes kötü oynar. Herkesin bir şeyi olur. Bundan sonra hocam dediğim gibi kimseye flame yok. Zaten chat atmıyorum zaten de. Videoda flame atıyorum. Videoda da atmayacağız hocam. Gerek yok. Burada bir baskın yedik. Ultim olmadığı için çok dalasım yok burada şeye. Jhin'e dalmayacağım zaten. O biri geliyor herhalde bana. Ne yapıyor lan bunlar? Ben Jarvan'ı falan düşünmüştüm. Nautilus gelmiş. Niye <laughs> yaptı anlamadım ama.
Yani adamlar ooo. Çık. Au. Ya yine bana attı ultiyi. Senin ben var ya. Ya Nautilus ya. Şunu sat. Mal gibi hayat. Bir de konuşuyoruz Nautilus diye. Şuradan duvardan geçemiyorum ya. Arkadaşlar bu videoyu izlemeyin. Bu videoyu dislike atabilir misiniz Allah için ya? Şu videoyu dislike at.
Has been slain.
Aga yani şu maç. Bu maç hakkında hiçbir şey demek istemiyorum ya valla. Bu maçı hak etmedik de. Bu maç bitsin abi. Şu maç bitsin ya. Bugün daha LoL oynamayacağım. <laughs> Şu maç bitsin yeter ki. Bu maç bence herkes bir garip oynuyor ya. Hani makro da yok. Bak Miss Fortune kafa falan atıyor böyle. Ya Jarvan vision'sız yere giriyor. Ölüyor. Ben şuraya bir TP çekeyim direkt.
An enemy has been slain.
Fight kazanırsak bir şey yaparız. Bitiririz maçı. Hatta bir anda şöyle.
An ally has been slain.
Zınk.
Shut down.
Zınk. Gören de iyi oynuyor sanacak şimdi.
Killing spree.
Jhin'e ulti atmayabilirmişim bu arada da.
Your team has destroyed a turret.
Bak. Ya gider ayak topladık da yok aga ya. Bu el hak etmedim.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yani yalan malan yok, bu el hak etmedim. Yani arkadaşlar buraya kadar cidden şu eli bile izleyen varsa, burayı izleyen varsa ona bir tane RP de hediye edeceğim. İçimden geldi.
Your team has destroyed a turret.
Yani bu maç izlenecek de oynanacak bir maç değildi. Allah sağ olun. Burayı izleyen varsa gerçekten öpüyorum kardeşim seni.
Has
Hadi hoşçakalın. Çok kötüydü bu maç. Var ya, bu maçı yaşamak istemiyorum.